Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hay Day oynuyoruz. Çiftlik oyunu. Yani bilmeyenler olursa söyleyeyim. Çiftliğin, çiftliğinizi kuruyorsunuz ve böyle işte. Böyle bu oyun. Ben bu oyunda on dört seviyeyim. Birazdan yüklenir ve aynen yüklendi. İşte böyle arkadaşlar, bakın. Hatta gördü, söyledim on dört şeyim diye. Hatta bu oyunu bilmeyenler varsa anlatayım. Kendi çiftliğinizi kuruyorsunuz ve ben şu an oynuyorum. İşte kendi çiftliğinizi kuruyorsunuz ve böyle çok güzel bir oyun. Oyunda on dört seviye ol-, olmak için bir yıl harcadım yani. iki bin yirmi ikinin aralığın, e, dördünden beri, ar-, aralığın dördünden beri on dört seviye olmaya çalışıyorum. Ama aralığın dördünü geçtik, iki bin yirmi üç oldu. Ben de bu, e, bu seviyeyi şey bir gün önce olmayı başardım. Ve işte böyleydi arkadaşlar. İşte böyle. E, şu an arkadaşlık şifremi göstereceğim en sonda. Burada gösterecektim ama, e, ekran küçük olduğu için yani göremeyeceksiniz diye umu-, yani korkuyorum. O yüzden videonun sonunda sesli şeyle yapacağım. Ama ineklerimin niye mi yok? Neyse arkadaşlar, e, şifreyi koyunca siz de bu oyunu oynuyorsanız o şifreye girin. E, Ege Tuğra diye biri çıkar. Ona arkadaşlık isteği gönderin çünkü o benim. E, inek yeminiz varsa ya da yirmi seviye falansanız lütfen bana inek yemi ve tavuk yemi gönderin. Çünkü çok az tavuk yemim ve inek yemim var. Ne olur. Hatta, e, beş, altı, yedi. Tam üç seviye sonra tekne şeylerine başlayacağım. Bu oyunu sadece gösterecektim. Ama videomuz bitmedi. Arkadaşlar böyle, e, şu an otuz, yani bir otuz filan filan şey zamanımız kaldı. yirmi saniye falan kaldı işte. Arkadaşlar şuraya bir koyun şey koyarım o boş araziye. Ve neyse ve arkadaşlar ar, ne dur olmuyor. Hayır pardon arkadaşlar, zaman gelmeden. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Sizi seviyorum. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı
Arkadaşlar bu oyunda arkadaş isteklerinden bulmak istiyorsanız bu şifreyi girin. Bu arada çiftliğimin yani arkadaşlık isteklerini de ismi Megetura.